Merhaba arkadaşlar, ProMixTR'den ben Furkan. Bugün sizlerle önemli bir vlogdayız. Duyuru videosundayız. Duyuru vlogundayız. En iyisi ikisini karıştırıp mix oldu artı artı. Neyse, video silindi. Biz de bunun açıklamasını yapacağız ve gelecek seriler, bir de en azından bir iki video gelecek seriler. Ama şu size bahsedeceğim bir iki video e, gelecek serilerde şey de olabilir. Seri de yapabiliriz. Oh, ne diyorum ben? <laughs> E, işte e, garanti olarak gelecek birinci serimiz G T A beş. Serbest modda tabii ki, tabii yüzde yüz seviye indirdik. Bir daha oynamaya üşeniyoruz. O yüzden serbest çekiyoruz. Ee, ikinci olarak da Papers, Please. Papers, Please. Ee, o da güzel bir oyundu. Şöyle oynuyorduk valla. Görevliydik noktada. Bir noktada. Ondan sonra Happy Wheels gelecek. Happy Wheels'a bayılıyorum zaten. Çok eğlenceli. Bir de Stranded Deep gelecek. Woo! Alkışlayalım Stranded Deep'i. Ne kadar güzel. Valla en beğendiğim Stranded Deep. Tamam tamam, G T A beş. Yalan söylemeyeyim. Ee, bir de bir iki bölüm gelecek seriler var. Call of Duty, e, Modern Warfare e, üç var. Crysis bir var. E, Far Cry dört, Far Cry üç ve FIFA iki bin on bir var. Medieval Total War iki ve Metal Gear Solid beş, The Pla- Phantom Pain var. Ve Efe ile P E S iki bin on bir var. Efe, sana hala kırgınım bana ikinci iPhone'u vermediğin için. Apple'dan gitmiş iki tane iPhone almış. Ondan sonra Doruk Engin istemiş, bize de yollamış Sims dördünü. Biz de tabii ki birkaç video çek. Ha, işte bu da Sims dört. İstiyorsanız size açayım. Şöyle içinde bir oyun var. Şöyle hiç detaya girmeyelim. Yani detaya girmek istiyorsanız var yani, videosu var, açılışı. Şöyle elli bin kağıt sarılıydı. Doruk Engin arkadaşımıza çok teşekkür ederiz. Yalnız Doruk'cum sana kırıldım. Üstüne Efe'ye yazmışsın. Furkan'a yazmalıydın. Efe ne çabalıyor ki, altı üstü doksan yüz video varsa doksan dokuzu onun yani. Yani başka bir çabası yok çocuğun ya. Neyse, Sims üç gelebilir. Sleeping Dogs ve uuu, bitmedi. Watch Dogs gelecek. İşte bu da Sims dört. Doruk Engin'e arkadaşlar bir daha teşekkür ederim. Hatta bir daha edeyim de Allah'ın hakkı üç, üç tane. Teşekkür ederim Doruk. Neyse, bu videoda bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı ve beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi unutun. Beğenmeyi unutmayın. Neyse arkadaşlar, bir de ezberlemeye üşendiğim için. Bakmayın bana. Abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın, bay bay.